Merhaba sevgili gençler. Instagram'dan sormuş olduğumuz sorunun yanıtını bir deney yaparak vermeye çalışacağız. Şimdi bu deneyimizde ne kullanacağız? Bir adet yer küremiz var, ışığımız var, bir metremiz var ve bir adet de ateş ölçerimiz var. Kuzey yarımkürede B noktasını gösterdik. Güney yarımkürede de arkadaşlar A noktasını gösterdik. Şimdi deneyimize başlayalım. Bizim masa lambamız arkadaşlar bu deneyde güneşimiz olacak. Güneş ışınları güney yarımkürede bulunan A noktasına daha dik açılarla gelirken B noktasına arkadaşlar daha eğik açılarla geliyor. Dijital ateş ölçerimizle noktaları ölçtüğümüzde A noktasını 18 derece ölçerken B noktasını 11 derece ölçüyorum. Şimdi ışık belirli bir miktarda bu noktalara temas edecek ve ısınma derecelerini ölçeceğiz. Bunları kıyaslayıp bilgi vereceğiz. Şimdi sorumuzda neler yer alıyordu? Yengeç dönencesinden, Oğlak dönencesinden bahsediyorduk değil mi? Yengeç dönencesi nerede yer alıyordu? Kuzey yarımkürede. Oğlak dönencesi ise arkadaşlar güney yarımkürede yer alıyordu. Şimdi birazcık bu A ve B noktalarımız güneş ışığıyla ısınsın ve sıcaklık değişimini birlikte gözlemleyelim. Bir saatin ardından A ve B noktasının sıcaklık değişimlerine bakalım. A noktası 37 dereceyi gösteriyor. B noktası ise gençler 20 dereceye yaklaşmış. O zaman şunu diyebiliriz. A noktası eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınlarını dik açıyla almış ve daha çok ısınmış. B noktası ise güneş ışınlarını eğik derecelerle aldığı için birim yüzeye etki eden şiddet azalmıştır ve sıcaklığı daha az yükselmiştir. Şimdi eksen eğikliğinin olmadığı duruma bir göz atalım. Şimdi sevgili gençler eksen eğikliğini ortadan kaldırdık. Nasıl yaptık? Dünyamızı tam bir dik açı olacak şekilde konumlandırdık. Tekrardan kuzey yarımkürede B noktası, güney yarımkürede ise A noktası var. Yine ilk baştaki gibi arada 40 santimlik bir mesafe var ve güneş ışınımız yani masa lambamızdan ışınlar B ve A noktasını ısıtacak. Ancak ilk önce sıcaklık değerini bir ölçelim. A noktası 15 şu an. B noktası ise 12 derece. Bir saat bekleyelim. A ve B noktasındaki sıcaklık değişimini hep birlikte gözlemleyelim.
Bir saat geçti ve bir saatin sonunda A noktasını ve B noktasının sıcaklık değişimlerini ölçtüğümüzde gençler A noktasının sıcaklığı, B noktasının sıcaklığı başlangıçta nasıldı? 15'e 12 demiştik. Şimdi ise ölçelim. 27, 24. Peki, buradan ne anlıyoruz sevgili gençler? Eksen eğikliği ortadan kalktığında tüm ışınlar dik bir şekilde geliyor ve sıcaklık artışı her iki bölgede de aynı miktarda oldu. 15'e 27 idi. 12 eklendi. 12'nin üstüne tekrardan bir 12 derecelik eklendiği için 24'e çıktığını fark ediyoruz. Şimdi sıra soruyu çözmekte. Hipotez, dünyanın farklı yarımkürelerinde farklı mevsimlerin oluşması dünyanın eksen eğikliğinden kaynaklanır. Burada bir öğretmen arkadaşlar yer kürenin üzerine A ve B noktaları belirlemiş ve her iki düzenekte de aynı mesafede dünyaya ışık gelecek şekilde ayarlamış. Dünyanın üzerine A ve B noktalarını işaretlemiş. Öğretmen birinci ve ikinci düzene özdeş masa lambalarını dünyaya eşit uzaklıkta olacak şekilde yerleştiriyor. Masa lambalarını açıyor ve bir saat bekleniyor. Ardından A ve B noktalarının sıcaklıkları dijital ateş ölçer ile ölçülüyor. Buna göre birinci düzenekte A noktasının sıcaklığı B noktasının sıcaklığından yüksektir. Evet sevgili gençler, A noktasına güneş ışınları daha dik açılarla geldiği için A noktasının sıcaklığı B noktasının sıcaklığından yüksektir. Birinci ifade doğrudur. İkinci düzenekte A noktasına gelen ışık ışınları 21 Aralık'ta öğle vakti Oğlak dönencesine düşen ışık ışınlarına benzer açılarla düşer. İkinci düzenekte arkadaşlar A ve B noktalarına güneş ışınları dik açılarla geliyor. A noktası da güney yarımkürede yer aldığı için 21 Aralık tarihi de güney yarımküre için yaz mevsimi olduğu için Oğlak dönencesine öğle vaktinde dik açılarla düşer. İkinci ifademiz de doğrudur. İkinci düzenekte B noktasının sıcaklığı A noktasının sıcaklığından düşüktür denilmiş. B noktası daha yukarıda olduğu için arkadaşlar A noktası ekvatora daha yakın olduğu için burada daha dik açıyla alır ve sıcaklığı daha yüksek olması beklenir A noktasının. Bu yüzden üçüncü ifade de doğrudur. Bu deneyde düzeneklerin bağımsız değişkeni lambanın ışık şiddetidir. Hayır, her ikisinde de özdeş lamba kullanıldığı söylenilmiştir. Dördüncü ifademiz bu nedenle yanlıştır. Cevabımız 1, 2 ve 3'ün yer aldığı C şıkkıdır. Doğru cevap veren arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.